Halil İbrahim'in değil. Ben de gideyim de su koyalım. Gerekeni doktor gösterir.
Yapraklarını beğenmeyen çam ağacı.
Derviş. Varsa tanıdık bir doktor getirin.
Dağları tepeleri geçin, patikaları izleyin.
Hastanedeki de vardır bildiği. Konuşurken tanıdığım doktor vardı Ya ben anlamadım ama doktor mu varmış duymamış.
Biraz daha yürüyünce karşınıza çıkıverir ormanımız.
Sanki ben senin gibi hastalık hastasıyım.
İşte bu ormanda yaşar öykümüzdeki çamımız.
Nereden tanıyacağım doktoru? Hastalık hastası ya. Sen dervişin dediğine takılma.
Tabii tek başına değildi bu çam ağacı.
Gösterme. Yok.
Ne de olsa orman da etrafı.
Ya onun kanı canı
Meşeler, çınar, çınarlar, daha bir sürü ağaçlar. Orman yemyeşildi. Yalnız çam ağacı yapraklarını hiç beğenmezdi. Etrafındaki ağaçlara bakar bakar imrenirdi. Ah derdi, şu meşe ağacının kocaman yaprakları var.
Ali sen o taklidi çok özledim. Bütün içeride.
Şu çınarın da yaprakları ne geniş, ulu.
Sesleri alır Biz öylece kalalım işte.
Oysa benim yapraklarım iğneli, yaprağı değil de iğneye benziyorlar.
Ula asıl o Ya.
İşte çam ağacı sürekli böyle söylenirdi. Çam ağacının yaprakları iğne iğneydi. Oysa yaprakları kocaman ve geniş olsun isterdi. Bazen de kavak ağacına bakar, ah şu kavak ne kadar da uzun. Üstelik yaprakları da benimkinden geniş ve güzel derdi. Ormanda bir de at kestanesi vardı.
Kim bu halde?
Çam ağacı onun yapraklarına da bakardı. Şu at kestanesi bile kocaman yapraklı. Ormanda yok benim gibi başka incecik yapraklı.
Yazdıklarım ciddi.
Sarmaşıkların bile benden büyük yaprağı. Şu minicik çiçek, şu küçük bitki, onların bile benden büyük ve güzel yaprağı.
Zaten toparlanır.
Ben ne biçim bir ağacım? Niçin böyle minicik yapraklarım? Çam ağacı iğne yapraklarını iyice dert etti. Kah çınar yapraklarına, kah minik çiçeğe imrendi. Söylendi de söylendi.
Hemen hastaneye gidelim. Doktor evde ne yapacak?
Derken ilkbaharı yaz kovaladı, yazı sonbahar. Ormandaki ağaçların yaprakları yavaş yavaş sararmaya başladı. O güzelim kavağın, ulu çınarın yaprakları sapsarıydı. At kestanesi, sarmaşıklar, küçük çiçekler de sarardı. Yalnızca çam ağacının yaprakları yemyeşil kaldı. Çam ağacı neler oluyor, niçin herkes sararıp soruyor, soluyor diye düşündü. Çok geçmeden ağaçların sararan yapraklar teker teker döküldü.
Oğlumdan soruyorlar gene. Yine hastalığı götüne vermemiştir ha.
Çam ağacı bir sabah kalkınca tüm ağaçların yapraklarının dökülmüş olduğunu gördü. Kavak upuzun bir sopa gibi görünüyordu. Yapraksız tüm ağaçlar birbirine benziyordu. Sarmaşıklar da yapraksız kalmıştı. Hepsi de birer çalılıktı.
Kasaba meydanında bile ve otomatik silahlı adam var.
Küçük çiçek solmuştu. Peki ama neden böyle olmuştu?
Belli ki ona göre. Ama Halil İbrahim Bey hala Yok komutanım.
Çam ağacı kendi yapraklarına baktı. Çam ağacının yaprakları hala yemyeşil ve yerindeydi. Çam ağacı çok şaşkındı. İmrendiği o güzelim yapraklar neredeydi?
Havalar yerine gideyim bir Tamam.
Oysa küçümseyip beğenmediği iğne yapraklarına hiçbir şey olmamıştı. Ormanda yaşlı bir çam, çam ağacı vardı.
Komutanım, derviş sizinle görüşmek istiyorum. Buyursunuz.
Ah çam ağacı, hep bizim yapraklarımıza imrendin. Güzelim iğne yapraklarını boşuna küçümsedin. Sonbahar gelince yaprakların, ağaçların yaprakları sararır, sonra da dökülür.
Kaybını kaybımızı meşgul meşgul etti.
Geride böyle boş dallarımız kalır. Ama siz çamların iğne yaprakları sonbahara dayanıklı.
Korkuluğunu anladık da huzurluğunu anlayamadık.
O küçümsediğin yapraklar sonbaharda bizim yapraklarımız gibi sararmazlar.
Vallahi onu biz de kuramadık komutanım.
Senin yaprakların yemyeşil kalır.
Sen en iyi depolar yerine bak. Sonra Süleyman'ı çağır.
Rüzgara, soğuğa dayanır. Çam ağacı iğne yapraklarına baktı. Bir daha yapraklarımı asla küçümsemeyeceğim. Benim güzel dayanıklı yaprağım hep yemyeşil kaldı, dedi. Artık iğne yapraklarını çok sevdi.
Çok. Artık bizi nasıl açığa çıkarmak niyetindeyse
Masalımız da burada bitti. Ve ben bu masaldan şunu anladım Gökhan Eymen.
depoyu açtık.
Halimize şükretmeliyiz, başkalarına imrenmemeliyiz.
Adamları aldık doldurduk. Tutukları
Olduğumuz gibi kendimizi beğenmeliyiz.
Vallahi ben onu kesmiştim dayı.
Bak, incelemek ister misin?
Sen kasabanın yanına gidin ne olur ne olmaz demeseydin o adam çoktan
Sayfalarına bak.